Abhi, sevgililer gününe inanmadığını söylemiştin. Bu ne peki?
Eskiden aşka da inanmazdım ben. Ama seni sevdim. Seni sevdiğim için de aşka dair bütün kutlamalara tüm kalbimle inanıyorum artık. Sen benim ilk aşkımsın. Bu da ilk sevgililer günüm oluyor. Bunu yapmayı gerçekten çok istiyorum. Ya sen?
Umrunda olmadığını sanıyordum. Sevgililer gününü saçma bulduğunu. Ama sen... Ah! Ah! Özür dilerim, canını yakmadım ya.
Ne güzel. Önce canımı oku, sonra özür dile. Uykunda ne yapıyordun sen? Sabah sabah serseme döndüm. Ah.
Tanrım. Ah, çok güzel bir rüyaydı. Keşke gerçek olabilseydi. Ama derler ki rüyaların hep tersi çıkar. Oh, keşke gerçek olsaydı. Telefona bakayım. Tek bir mesaj bile yok. Bu zamanda kim böyle yapar ki? Tamam, anlıyorum. Abhi daha önce hiç kutlamamış ama o zamanlar aşkı hiç yaşamamış. Şimdi yaşıyor. Nasıl olur da beni kutlamaz? Tek bir... Ama önemli değil. Stresli. Anlıyorum, ben de Kayrav abi ve Anişa konusunda çok gerginim. İlişkilerinin bozulmasına izin veremem. Ama o da beni anlamak zorunda. İstediğinde çok romantik olabiliyor ama bazen çok duygusuz davranabiliyor. Tamam, sorun değil. O yapmasa yapmasın. İlk adımı ben atacağım.
Ne oldu? Doktorlar genelde sorumlu insanlardır ama aynı zamanda çok sıkıcı olabilirler. Sevgililer günün boşa geçip gidiyor. Henüz mesaj atmadı mı?
Hayır. Eminim aklından çıkmıştır ya da hala uyuyordur.
Evet, ona ne şüphe. Erkeklerin ne kadar duyarlı olduğu malum.
Bugün annemle babamın yıl dönümü. Annemin de doğum günü. Sevgililer günün kutlu olsun anne. Seni seviyorum.
Kayrav'ın bana annelik duygusunu bahşetti. Anne olmak çok özel bir duygu. Ama kız çocuğu annesi olmak, bunu tarif edemem. Akşu doğduğunda çok mutlu olmuştum. Onunla bir kere daha çocukluğumu yaşadığımı hissediyordum. Yüzünün gülmesi benim için dünyanın en büyük mutluluğuydu. Bir anne bu dünyada başka ne isteyebilirdi ki? Akşu biraz daha büyüsün, benim sırdaşım, yakın arkadaşım olacak. Bir gün ondan ayrılmak zorunda kaldığımda ona yumuşak pembe bir battaniye vereceğim. Sevgimin sıcaklığını hissetsin diye. Onun için yapmak istediğim bir şey daha var. Onu küçücük bir bebek gibi giydirmek istiyorum. Ayağına güzel kıpkırmızı pabuçlar giydirmek, yumuşacık elleri için bileklikler yapmak istiyorum. Biraz daha büyüdüğünde ona her gün kaçori yapacağım. Biliyorum, o da babası gibi çok sevecektir. Her zaman yanımda olsun istiyorum. Tek isteğim bu. Ve biliyorum ki bebeğim de yanımda olmayı, bana sarılmayı çok seviyor.
<laughs> Evet anne. Sana sarılmayı öyle çok istiyorum ki. Başımı kucağına koymak, orada huzur bulmak istiyorum. Seni özlüyorum anne. Seni özlüyorum. Seni özlüyorum. Alo abi. Seni çok özledim.
Ben de seni özledim Akşu, ne oldu? Sesin üzgün geliyor.
Evet, annemin günlüğünü okuyordum. Onu çok özlediğimi hissettim.
Akşu?
<laughs> Anne.
Hayırdır? Ne oldu ha?
Yok bir şey. Annemi özlediğim için sarıldım.
Aha, benim canım evladım. Hemen dönerim.
Akşu? Ben varım. Bak biliyorum yokluğunda kimsenin yerini dolduramam ama eminim ki kendini yalnız hissetmene izin vermem.
Özür dilerim. Sabah sabah seni de aradığına pişman ettim, farkındayım.
Delirdin mi sen? Böylesi daha iyi. Tek başına ağlamak yerine bana ağlayabilirsin. Dahası ağlamak kötü bir şey değil. Bazen ağlamak zorundayızdır. Gözyaşları döktüğümüz kişi bizi ziyaret eder derler. O gelmese bile bizi onun kadar seven başka birini gönderirmiş.
O zaman eminim seni bana annem gönderdi.
Belki de.
O halde her zaman yanımda olmalısın, haksız mıyım? Neyse abi. Biliyor musun? Ailem sevgililer gününde evlendi.
Öyle mi?
Romantik değil mi? Yani biz onların yıl dönümlerini kutlamalıyız, değil mi?
Kutlamalıyız. Her neyse Akşu, Anişa geliyor. Onlar için bir plan yapmalıyız. Seni sonra ararım. Dinle. Lütfen kendine iyi bak. Ayrıca seni çok özledim. Bir de seni seviyorum.
Hoşça kal. Bu aptalı kim doktor yaptı? Kalpsiz. Gönül konularından hiç anlamıyor.
Oo, vay canına, bu kalpleri kim yaptı? Harika.
Annemle babamın favorisi. Aslında tek bunlar değil. Bugün her şey kalp şeklinde olmalı. Bugün özel bir gün. Önemini biliyor musun?
Evet.
Ah, bugünü nasıl unutabiliriz? Kartik ve Nehra'nın evlilik yıl dönümü ve Silat'ın doğum günü.
Doğru söylüyorsun. Bütün dünya bugüne aşkın günü diyor. Ama annemle babam bugünü daha unutulmaz hale getirdiler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.